Herkese günaydın. Merhaba, merhaba. Size sabah kahvesi eşliğinde günün yorumunu yapmaya karar verdim. Dedim ne yapayım, ne yapayım? Yani sabah kahvesi eşliğinde size günün yorumunu yapacağım. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Hala sıcak değil mi havalar? Evet. Şimdi günün yorumuna başlayalım hemen çünkü bekleyenler var. Güne bizler ayın ay düğümlerine yaptığı açıyla birlikte uyanıyoruz. Bu ne demek oluyor? Şimdi ay düğümlerine yaptığı bir gezegenin... Ya teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ay düğümlerinin, ayın ay düğümlerine yaptığı açı bizi kadersel anlamda geçmiş ve gelecekle sınıyor diyebiliriz. Bu biraz bir nebze hani burnumuzun sürtülmesi gibi düşünebilirsiniz. Ne gibi konularda? Mesela eğitimler, pasaportlar, yurt dışı işleriniz, <clears throat> kadersel anlamda bunlarla alakalı bu sabah saatlerinde ya bir haber alabilirsiniz ya bir işiniz varsa bunu halledebilirsiniz. Gündemleriniz bunlar. <clears throat> Çünkü neden bunu dedim? Hani geçmişte olduğu için ay düğümlerine vuruyor. Biri terazi, biri koçta olduğu için geçmişten kalan işleri bizler bununla birlikte daha hızlı bir şekilde, daha rahat bir akışta bunu halledebileceğiz. Zaten Merkür Retro yarım kalan işler hep önümüze çıkarak bunlar halloluyor diyebiliriz. 10.49 itibariyle tabii sabah saatlerini ben geç kaldım. Ayın Neptün karesiyle birlikte duygusal anlamda bazen biraz hayal kırıklığı, pişmanlıklar, yanlış anlama, inancımızı yitirmek, dalgınlıklardan dolayı evde bir şeyler unutmak ya da iş yerine gidiyorsak orada bir şeyleri unutmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Merhaba. Durumlar söz konusu olabilir. Yani daha dikkatli olmaya özen göstermeliyiz. 14.37 itibariyle burası biraz sıkıntılı. <clears throat> Hemen açıklayacağım. Ay Mars karesiyle birlikte şimdi duygusal anlamda zaten bir çatışma yaşarken hani bu ne anlama geliyor? Anneyle çatışma, ablalarınızla çatışma, kavga, sürtüşme, böyle bir şeylere odaklanamama, hırs yapma, ego savaşları devreye girebilir.
Bunlar ayrı bir düşünecek olursak, şimdi ise seyahat edenler, yolculuk yapanlar, şimdi Ay Mars karesi, şimdi Mars'ın da şöyle bir durumu var. Mars burç değiştirmeye hazırlanıyor. 29 derecede son dereceler bizim için gayet stresli ve sıkıntılı çalıştığı için. Şimdi burada mide, bağırsaklarla alakalı seyahatlere gidenler veya iş yerinde çalışanlar, bağışıklık sisteminiz ve bağırsaklarınızda sorun yaşayabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Çünkü hani bu bağırsakla ilgili olduğu için ve yani bunun üstüne çok düşüyorum çünkü 29 derece kritik olduğu için hani durur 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 sonunda böyle çok büyük bir ağrıyla siz böyle kendinizi çok daha kötü hissedebilirsiniz. <clears throat> Hani ameliyat falan değil de hani bu sıkıntılı bir süreç olabilir. Bitiyor bitiyor. <laughs> Az kaldı. Bir de şu anda Ay ile Mars kare açı yaptığı için, Mars 29 derecede ilerlediği için bu saatte 14.07'ye bilhassa dikkat edin. Bu yüksek bir enerjiyle karşı tarafa böyle bodoslama dalabilirsiniz. Neden öyle diyorum? Çünkü <clears throat> Mars Başak Burcu'nda olduğu için acımasızca dalar, affetmez. Bütün böyle söylenmeyecek laflar, köşede kalmış, sizi incitecek, canınızı acıtarak durumlarla söz konusu olabilir. Buna lütfen dikkat edin. Oğlak Burcu'nu anlatır mısın? Ben bunları anlattım. YouTube kanalımda var. Merkür Retrosu'nu ve burçları teker teker anlattım. Bir de dün yaptığım yayında Mars ve Plüton üçgen açısı hala devam ediyor. Orada da bütün burçları anlattım. Oğlağı dinleyebilirsiniz. Uzun uzun anlattım. Evet, dinleyebilirsiniz. <clears throat> Bu açıyı yaşadıktan sonra 14.56 ve 16.05 arası burada bir ay boşluğumuz var. Ay boşlukta demek, ben hep diyorum böyle yarım kalan işleri odaklanabiliriz. Ondan sonra böyle çocuklarımızla ilgilenmek için güzel zamanlar, ev işi, temizlik, düzen için uygun zamanlar. Şimdi Ay Yay burcunda Oğlağa geçecek 16.06 itibariyle. Şimdi yay demek doğa demek, inançlarımız demek. Bununla alakalı bu arada da evdeyseniz dua etmek, dua edebilirsiniz. En büyük enerji o bence. Ben başka bir şey demek istemiyorum. 14.56 16.05 arası dua edebilirsiniz. Dilek dileyebilirsiniz. Yaradan'a kendinizi böyle bütün kalbinizi açarak ne hissediyorsanız, ne istiyorsanız onu Yaradan'dan isteyebilirsiniz. Harika zamanlar. Ben ay boşluklu zamanlarını severim. Hem kendimle ilgilenmek, hem de yarım kalan işlerimi halletmek, aileme vakit ayırmak için harika bir zaman dilimidir. <clears throat> İş yerinde olanlar için ise onlar da daha çok hani maillerini düzenleyebilirler, evrak işi yapabilirler, dosyalarını düzenleyebilirler, toplantıları varsa onlarla ilgilenebilirler. YouTube kanalımın adı tabii Berçem Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş. Tekrar ediyorum lütfen, yeni bir Uranyen Astrolog olarak Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Akşam saatlerinde ise böyle akşam saatleri biraz daha bize huzurlu gelecek. Sabahın verdiği böyle bir huzursuzluk, bir dalgınlık, bir boşlukta isteği, ne yapacağımızı bilememek, böyle içimizden bir şeyler yapmak geliyor ama bunu bir türlü hayata geçiremediğimiz anımız bitiyor 20.43 itibariyle. Ama ondan önce 16.05'te dediğim gibi Ay Yay burcundan çıkıp Oğlak burcunda hareket etmesiyle birlikte 2,5 gün boyunca bizler Oğlak temalarıyla yüzleşiyor olacağız. Şimdi Oğlak demek çalışmak demek, kariyer yapmak demek, işimize odaklanmak demek, biraz disiplinli olmak demek, katı yönümüz demek, buz kesilmek demek, kimseyi affedememek demek, asla hataya, saygısızlığa asla yer vermemek demektir Oğlak temaları. Büyükler demek, örf adet geleneklerimizle alakalıdır. Şimdi 2,5 gün boyunca bizim gündemlerimiz bunlar olacak. Tabii bununla birlikte şimdi 20.43'te Ay Güneş üçgeniyle birlikte ev, aile, yuvamız, büyüklerimizle bir arada olmak, onlara hizmet etmek, onların işleri varsa onları aradan çıkarmak, onlara yardımcı olmak isteyeceğiz. Bilhassa evinde yaşlılarla birlikte yaşayanlarınız varsa onların böyle ilaçlarını verebilirsiniz, onların ilaç saatlerini kontrol edebilirsiniz. Bunları ihmal etmeyeceksiniz ve onları da hem duasını alırsınız hem onları çok daha mutlu edersiniz. Hem bu sizde onlar için maddi manevi gücü de hissediyor olacaksınızdır. Çünkü onların duaları bizim için çok kıymetli olacağı için onlara yardımcı olmak, bir de bu Mars Başak geçişiyle birlikte, yani Mars'ın Başak seyri sonuyla birlikte bu onların duası, onların bize ettikleriyle daha da biz maddi manevi gücümüzü hissediyor olacağız. <laughs> Merhaba. Akşamdan sonra 22.43 itibariyle oh şöyle bir arkamıza yaslanacağız. Böyle yanımızda kimseyi istemeyeceğiz. Çünkü burada Ay Satürn sekstiliyle birlikte bu çok güzel. Akşam saatlerini ne için değerlendirebilirsiniz? İş, kariyer odaklı, büyüklerinizle birlikte olmak, onlarla vakit geçirmek, sohbet etmek, onlardan fikir alışverişi yapmak, onların deneyimlerinden faydalanmak, ev, aile üyeleriyle birlikte, annenizle birlikte Belki hani duygusal anlamda onlara belki hissettik, yani sevginizi hissettiremediğiniz anlarda belki hani onları daha böyle saygı duyarak, hani böyle saygı çerçevesinde, hani belki siz hissettiremiyorsunuz ya o Satürn'ün verdiği büyük böyle katı yanınız, soğuk tavrınızı gösteremediğiniz anda bunu biraz daha yumuşatabilme ihtimaliniz var. Böyle vıcık vıcık değil de hani siz yapamazsınız ama böyle daha hani onlara saygı duyarak, onların dilinden anlayarak bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ya çok teşekkür ederim Selen Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ayrıca işlerinizi yaparken de akşam saatleri çok uygun bir zaman dilimi. Hani böyle yalnız kalın, odanıza çekilin, planlarınız, gelecek için planlarınızı hedefleyebilirsiniz. Ayrıca işleriniz varsa onları aradan çıkarabilirsiniz. Yarın yapacaklarınız üzerinde çalışabilirsiniz. Bu anlamda sorumluluklarınız varsa onları yerine getirebilirsiniz. Kendinize zaman ayırabilirsiniz. Ben her şeyimi yaptım, bu saatten sonra hiçbir şey yapmak istemiyorum dediğiniz anda çekilin odanıza, çok güzel bir film dinleyebilirsiniz, film izleyebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. Yani bu saatlerde sizlerin yalnız kalacağı bir zaman dilimi olacaktır. Bunu lütfen çok iyi değerlendirmenizi öneririm. Evet, günü kapattım, değil mi? Yine kapattım, günü bitirdim. Size tüyolar verdim. Çok büyük bir keyifle verdim. Buradan bunu söylemek istiyorum. Bana yazmak isterseniz özelden yazabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımda Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş'ı da takip edin lütfen. Çok çok daha mutlu olurum. Yarın görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Herkesin gününün iyi geçmesini diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler.